Yine bir orantı verilmiş. Yalnız burada B'nin paydası 5, şurada ise B'nin paydası 3. Doğrudan doğruya 3'ünü birleştirme şansımız yok. Yani şunu yapamayız. A sayısına 4K, B sayısına 5K diyemeyiz. Çünkü aşağıda da B'nin paydasında 3 var. Buradan da 3K gibi bir durum ortaya çıkar. Hem 5K hem 3K olamaz. Bu sorunu çözmek istiyorsak şu B'nin paydasındaki 5 ve 3'ü birbirine eşitlemeliyiz. Aynı sayı olmalı ikisi. Bunu şu şekilde yapabiliriz. Siliyorum bunu. Sayıları genişletebiliriz. Eğer biz şu ifadeyi mesela buradaki 5'i büyütmek istiyorsak 3 ile çarpıp şunu yapabiliriz. 3b bölü 15 diyebiliriz. Ama bu bizim isteyeceğimiz bir şey değil. Üst taraf 3b oluyor. Bunu yapmak yerine şunu da yapabiliriz. Paydadaki sayıların ikisini birden genişletebiliriz. Yani birinci kısımda şu paydaları 3 ile, ikinci kısımdaki paydaları da 5 ile genişletebiliriz. B'lerin altı aynı olur bu durumda. Birinci ifade A bölü 4 eşittir B bölü 15. Pardon, şunu yanlış yazdım. 12 olacak. 3 ile çarpacağız çünkü. 12. Şimdi şu ikisini tekrar sadeleştirirsek 3 ile bu ifadeyi elde ederiz. Yani aslında sayısal olarak bir şey değişmemiş oldu. Şuna bakalım. 5 ile çarparsak paydasını B bölü 15. Yani 5 çarpı 3 15. Diğeri C bölü 10 olacak. Paydası 10. Artık B'nin paydaları aynı olduğu için rahatlıkla isim verebiliriz. Yani A sayısına 12K, B sayısına 15K diyebiliriz ki buradan da 15K gelecek. C sayısı da 10K olur. Şu ifadeyi alıyorum. 4A eksi 3B artı 2C eşittir 69. Az önce biz A sayısına 12K demiştik. B sayısına 15K, C sayısına da 10K demiştik. Yerine yazıp çarparsak sayılarla şurası 48K, burası 45K artı diğeri de 20K olacak. Eşittir 69. Buradan K'yı bulabiliriz. 48'den 45 çıkarsa 3, 20 de burada 23K eşittir 69. Bir yanlış mı yaptık? 3, 23. Evet, 3 kat. 23'e bölersek K sayısı 3 gelecek. 3 katı. Şimdi C'ye gelelim. C eşittir 10K demiştik. Burada C eşittir 10 çarpı 3. Buradan da C sayısı 30 gelir. Aradığımız değer.